Hız limitinden haberi yok mu bunun ya?
Kızım, görev başındayken polis olduğunu unutmayacaksın. Her başın sıkıştığında da beni arayamazsın. Annen değilim ben senin. Ben senin, ben senin.
kırk beş elli merkez. Aşırı hız durumu. Bir plaka versem kontrol edebilir misiniz?
Şu an vardiya değişimindeyiz. Yeni gelecek ekip kısa sürede bağlantıya geçecek.
Anlaşıldı. Çağrı bekliyorum.
Anlaşıldı.
Ejder. Ejder ne yapacağız lan?
Bas lan bas, bas!
Ejder kız uyanmaz değil mi?
Yok. Verdiğim ilaçla sabaha kadar uyanmaz o.
Emin misin?
Eminim lan eminim. Aferin. Aferin böyle. Bas hadi.
Geliyor mu? Ejder.
Tamam sakin ol, geliyor. Allah kahretsin.
Ejder ne yapacağız lan? Ejder ne yapacağız? Ne yapacağız lan, bir şey desene.
Yapacak bir şey yok. Çek sağa. Bana bak. Eğer sen sakin olursan atlatırız. Tamam.
Tamam tamam. Tamam. Çekiyorum sağa.
Çek.
Zaman eriyor bu kalan sonu yakışmaz ama talan bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var o da mı yalan? Zaman eriyor bu kalan sonu yakışmaz ama talan bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var o da mı yalan?
Ahmet var mı giren çıkan? Ha, tamam sağ ol, haberleşiriz.
Duymuyor musunuz siren sesini?
İyi akşamlar memur hanım.
Duymuyor musunuz siren sesini?
E, duydum duydum. E, şey müzik biraz çok yüksek sesle açılmış da ondan duyamadım sizi, kusura bakmayın. Bir hatamız mı oldu?
Aşırı hız yaptığınızın farkındasınız değil mi? Üstelik arka stop lambanız da çalışmıyor.
Ha öyle mi? Hiç farkında değilim, kusura bakmayın.
İnin kendiniz bakın lütfen.
Ee, şey, benim müşteriye mal yetiştirmem lazım da biraz acelem var. Yarın ilk iş yaptırırım, söz olur mu?
İner misiniz lütfen? İnin kendiniz bakın. Hadi.
Ha?
Hadi.
Sevil ne oldu, çıktı değil mi sonuçlar?
Evet Mihri, haklıymışsın. Olay yerinden aldığım numuneler Ejder Sarıoğlu'na ait.
Ha işte biliyordum, biliyordum. Çok sağ ol Sevil ya.
Şimdi raporun bir kopyasını yolluyorum telefonuna.
Tamam ben geçiyorum hemen emniyete zaten.
Bakın. Çalışmıyor, gördünüz mü? Ya bu şekilde seyahat etmeniz ne kadar tehlikeli, farkında değil misiniz siz?
Ee,
Duymuyor musunuz beni?
duyuyorum, duyuyorum. Ee, şey benim müşteriye mal yetiştirmem lazımdı da ondan tedirgin oldum biraz, kusura bakmayın.
Bu bir mazeret değil ama değil mi? Bu şekilde kanunları çiğneyemezsiniz. Hakkınızda işlem yapmam gerekiyor.
İşlem mi?
Ne var araçta?
Araçta bir şey yok dedim ya. E, işte çimento falan müşteriye götürmek için.
Çimento falan.
Aha.
Açar mısın şu kapıyı? Aç şu kapıyı.
Ee, ben o zaman kontaktan anahtarı alayım.
Hadi çabuk aç. Bekliyorum.
Bin lan. Bin lan bin. Lan binsene, ne bakıyorsun, bin. Geç. Bin şuraya.
Sevda dinlemedeyim, hızlı.
Niye lan niye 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 öldürdün polisi? Niye vurdun şimdi? Niye ezdin? Paramparça ettin kadını ya. Oğlum biz parayı alacaktık, kızı kaçıracaktık. Başka bir işimiz yoktu. Niye yaptın bütün bunları şimdi? Ona tecavüz ettin, kadını ezdin, öldürdün, mahvettin, arabanın altına aldın. Oğlum ben sizin gibi değilim. Ben tacizci, tecavüzcü değilim oğlum. Ben sizin gibi değilim lan, değilim lan.
Ölüyorum amirim.
Sevda. Sevda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.